Ben Tuğra Vahit Karabacak, 8. sınıf öğrencisiyim. Bahçelievler İstanbul Ticaret Odası Bilim ve Sanat Merkezi'nde matematik ve İngilizce eğitimi almaktayım. Uzun süredir Teknofest ile ilgileniyorum. Sizlere Otokan projemden bahsedeceğim.
Projemizin amacı laboratuvar işlemlerini daha steril ve hızlı hale getirmek. Bu proje sayesinde laboratuvar işlemleri daha hızlı olacak ve sağlık personellerinin iş yükü hafifleyecektir. Otokan cihazının üstünde TC kimlik numarası tuşlama alanında hasta kendi kimlik numarasını tuşlayacak ve ihtiyacı olan kan tüpünü alt tarafta bulunan bölmeden alabilecektir. Hasta kan alma işlemi bittikten sonra tekrar cihazın yanına gelip daire şeklindeki bölmeden kan tüpünü bırakacaktır. Kan tüpü otokan cihazında bulunan borular ve yazılım programı aracılığıyla laboratuvara doğru gidecektir. Kan tüpü zarar görmeyecek şekilde laboratuvarda bulunan kutuya düşecektir. Kan tüpü zarar görmemesi için dışı yumuşak ve darbeye dayanıklı olacak şekilde tasarlanmalıdır. Sonrasında yetkili personel kan tüpünü alacak ve gerekli işlemleri başlatacaktır. Bu sayede tahlil verme işlemi hem hasta hem de sağlık personeli tarafından kolaylaşacaktır. Kalabalık nedeniyle oluşabilecek karmaşa olabildiğince azalacaktır. Otokan projesinin ülke genelinde yaygınlaşması ve sektörde kullanılır hale gelmesi başlıca hedeflerimizdendir. Projemizin yapım ve hastanelere entegrasyonu sırasında Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı ile ortak çalışma yürütülmesi planlanmaktadır.